Hamilelikte toprak yemek. Pika sendromu, daha çok çocuklarda görülse de hamilelerin de neredeyse 1/10'ini etkileyen bir hastalıktır. Bu sendroma sahip olan kişiler, besin olarak değerlendirilmeyen toprak, kağıt ve hatta saç gibi maddeleri ısrarlı bir şekilde yemek isterler. Hamileyken toprak yemek bebeğe zarar verir mi? Yenilen maddeler, gıda dışı olduğundan içinde birçok zararlı bileşen olabilir. Özellikle de zehir ya da parazit içerme riski bulanan, metal, toprak, plastik gibi maddeler hem anne adayına hem de bebeğe zarar verir. Hamileler neden toprak yemek ister? Pika sendromunun ortaya çıkmasındaki en önemli etken demir eksikliği olarak kabul edilir. Hamile biri de vücudundaki mineral ve demir eksikliğini gidermek için bu maddelere yönelir. Bu noktada uygulanacak demir eksikliği tedavisi, bu maddelere olan yeme dürtüsünü büyük oranda durduracaktır. Hamile kadın toprak yerse ne olur? Yenen toprağın içindeki parazit veya parazit yumurtaları, kişinin bağırsaklarında parazit oluşumuna neden olabilmektedir. Ayrıca mide hasarı, civa veya kurşun zehirlenmesi gibi sonuçlarla karşılaşma ihtimali oldukça yüksektir. Toprak yeme hastalığı nasıl geçer? Çoğu zaman yeme bozuklukları düzeltildiği ve eksik olan mineral ve besinler yerine konulduğu zaman bu durum ortadan kalkar. Demir eksikliği tespit edildiği zaman karaciğer, kırmızı et, pekmez, yumurta, baklagiller ve yeşil yapraklı sebzeler tüketilmelidir.